Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biliyorum beni çok özlediniz. Benim enerjimi, sesimi, beni çok özlediniz. Eminim %100. <laughs> Ama hiç yani insan birkaç kişi yazdı sadece. İnsan bir yazar ya. Hakime iyi misin? Öldün kaldın mı? Ne oldu? Niye video atmıyorsun? 10 gün oldu. 10 dile kolay der. Hiç. Aşk olsun yani. Yazanlar oldu tabii 3-5 kişi de. Gerisi ve şurada 6000 kusur kişiyiz. Yazmadınız. Yani yazmış olmanız lazımdı. 6000 kişinin en aşağı 6000 kişinin Hakime ne yapıyorsun demesi lazımdı. Demediniz. Bu günleri de unutmayacağım. Öyle olsun. Yazdım bir kenara hepsini. Ah canlarıma, eve yeni geldik diyeyim vallahi size. Saat şu an tam tamına 9'a geliyor. 8.40. Şimdi bir şeyler falan yedik biz. Anca yani şey oldu, geç vakite kaldı. Ve bir dedim güzelce bir Türk kahvesi içelim. Türk kahvesi içerken de dedim hem yaparken hem içerken de ne güzel gider dedim. Benim ablalarımla, arkadaşlarımla, canlarımla güzel bir sohbet gider dedim. İçine kahve, bu arada Manavgat'a gittik bugün. Manavgat'tan geldik. Manavgat'a gittiğimde ne almazsam olmaz. Böyle taze çekilmiş mis gibi bir Türk kahvesi. Aziz Allah, ezan okunuyor bu arada. Yatsı değil mi?
Evet.
Gittim taze taze çekilmiş Türk kahvesi aldım. Efsane. Burada bir yer var. Sarıköprü'nün oralarda bir yer var. Oranın üzerine ben kahve tanımıyorum canlarım. O derece yani. Harika, efsane güzel yapıyor. Hangisiydi ya bu? Heh, kırmızı yanında çalışıyor. Tamam. Yani efsane ötesi ya. Böyle zaten o marketin önünden geçerken kahvenin kokusu buram buram geliyor burnunuza resmen. Beni al, beni al diye. Benim de kahvem bitmişti. Ne zamandır da içemiyordum. Bugün bir taze çektirdik. Hemen geldik, bir şeyler yedik dedim. Barış bir Türk kahvesi çekme. İçelim hadi yap da dedi. Öylelikle yaptım. Sonra da dedim benim aklıma bir şey daha geldi. Ya dedim ben uzun zaman oldu. 10 gün oldu. 10 gündür video çekmiyor. Tamam beni merak etmiyorlar ama olsun dedim. Ben bir kendimi hatırlatayım dedim. İyi demişim değil mi? Şunları doldurayım da geleyim. Evet, suyu doldurdum. Kahve ola dursun. Şöyle 2 dakika daha oturayım sizinle. En sonunda da burada çekmiştim zaten videomu. Sonra bir daha çekemediydim.
10 gün oldu değil mi? Hemen hemen 10 gün oldu yani, yanlışım var mıdır bilmiyorum ama bayağı oldu. Video atmıyorum, çekemiyorum, hiçbir şeycik yapamıyorum. Aman böyle ben işe başlayalı kaç gün oldu aşkım? 2 hafta oldu.
15 gün falan. Yok.
9, 12.
12, 13 gün.
Yok yok 2 ama 2 hafta izin kullandım. 15'ten 3 çıkar. Çarşamba 2 çıkar.
13 gün işte.
He, 13 gün. <laughs> Ay bana bir sorun. Sanki bir senedir çalışıyorum aralıksız. Öyle hissediyorum gerçekten. Ama yavaş yavaş vücudum alıştı canlar. Hani sabah erken kalkmaya, akşam erken yatmaya bir düzen oturdu yani. Önceden biliyorsunuz sabahlara kadar uyuyamıyordum yani. 3'ten 4'ten aşağı uyuyamıyordum. Şimdi 10 dedim mi gözümden uyku akmaya başlıyor. Yani mecbursun, uyumak zorundasın. Çünkü çok yoruluyorsun. Vücut yorgunluğu oluyor. İster istemez zaten erken yatıp yatmak zorundasın ki erken kalkıyorsun. Yani o ister istemez geliyor. Senin elinde değil artık yani. Zorluyorum bazen 11'e kadar falan. Hemen yatmayayım diyorum ama yok, 10.30 en geç. Bazen 11'i de buluyoruz tabii de. Ama ne çabuk oldu bu da, 2 dakika konuşturmadı bizi. Neyse doldurayım kahveleri de kahvemi içerken konuşak. Evet canlarım, evet kahvem hazır. Allah'ım Allah'ım, bol köpüklü bir kahve oldu. Bakar mısınız şuna? Görünüyor mu bilmiyorum ama size göstereyim derken döktüm civicik. Neyse, ay, köpüğünü beraber içek.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Öyle işte, sonuçta ben bir artık iş kadını olduğum için, böyle çok yoğun bir iş kadını olduğumdan dolayı video çekmem birazcık zor oluyor. Bir de çekilecek bir şey de yok şu an, biliyorsunuz mu? Hani evden işe, işten eve <laughs> öyle devam ediyor. Otelde de çekecek zaman bulamıyorum ben. Anam birazcık çekiyor az çok ama ben bulamıyorum. Yani hep açılış yapıyorum. Devamını getireyim diye videonun devamı gelmiyor maalesef ki. Öyle de çok saçma bir şey olacağından dolayı video atmayın, bekleyeyim falan dedim. Hem beni özlesinler dedim. Hem de yani içimden gelmedi açıkçası pek. Kendimi işe verdim yani, biraz alışma sürecimi tamamlayayım diye. Öyle şu an gerçekten otelimiz, işimiz güzel gidiyor. İş arkadaşlarımız çok iyiler. Allah'ıma şükürler olsun. İyi anlaşıyoruz. Şu an ince temizliğe geçtik biz. Ne zaman söyledim mi en sonki videomda bilmiyorum ama ince temizlikteyiz. A blok, yani bizim bloğumuz 6 kat olaraktan bitti. Ve B bloğa geçtik. B bloğunda 5. katını, 4. katını ve 900'ler dediğimiz katı bitirdik. Ve buralar şey gibi değil, A blok gibi bir kat olarak değil. Kaçtan kaça? O, 23'ten
A bloğun 3 katı, B bloğun bir katına bedel.
2 katı.
22 44 44 7 oda daha olsa 51 oda. A, B blokta şu an 51 oda var.
Evet. İki kat yapıyoruz gibi.
44 oda.
Hani ben size şu an 5. kat bitti diyorum ya. Hani A blokla kıyaslarsak sanki 5 ile 4 bitmiş gibi düşünün. Bir günde iki kat yapıyoruz yani şu an.
Yani 7 odası eksik kalıyor.
Evet. Yani çok zor oluyor. İki kişi iki kişi yapıyoruz.
Çünkü A blokta 22 oda var. B blokta 51 oda var. Toplam 73 oda her katta.
51 odam var.
Tabii.
23'ten.
Tabii A blokta 21 22 oda var.
Evet.
B blokta 51 oda var.
Bir katta. Toplam 51.
Tabii. Tabii. B bloğun bir katta toplam 51 oda var. Toplamda da zaten o bir katta 73 oda var.
Oo.
A blok B blok birleştir 73 oda toplam bir katı.
Kaç oda? Toplam kaç kişilik o zaman? Yani kişilik değil de kaç oda? 73 oda varsa 5 kat.
5 kat dur. 5 kat 6. Aşağılar 27'den başlıyor eksi 1. Lobi 23'ten başlıyor galiba. O da mı 27'den başlıyordu? Yani 73 diyelim. 7 ile çarpacağız işte.
Şş, Çıtır.
450 oda falan ya. 450-460 oda falan.
Ablaları Çıtır benim kahve... Ay, Çıtır benim kahvemi içmeye çalışıyor. Çıtır. Gel buraya. Gel, seni özledi ablalar, gel. Hiç. Hiç umurunda değil canlarım.
Yani 460 oda, 450 oda.
Siz özlemediniz tabii, o da özlememiş. Yani kusura bakmayın. Neyse işte. Bugün dediği gibi 51 oda mı dedin? 51 oda yaptık. Yorulduk ya. İkişer ikişer kişi yapıyoruz. Anam başka birisiyle, ben başka biriyleyim. Öyle. Yani hangi iş kolay ki? Her iş zor. Ben bu arada hani odalarda bölüm bölüm ayrıldık. Şimdi benim ellerimde biliyorsunuz yaralarım olduğundan dolayı tekrarlamaması adına ilaç kullanmıyorum ben. Ondan dolayı balkon yıkıyorum. İlk önce girer girmez odaya balkonu yıkıyorum. Balkonu temizledikten sonra toza geçiyorum. Ben balkonu yıkayasıya kadar iş arkadaşım da banyoyu yapıyor. Tuvalet banyoyu. O tuvalet banyodan çıkana kadar, ben de balkondan çıkana kadar neredeyse ortada buluşuyoruz. Birbirimize tozda yardım ediyoruz. Sonra aynada yardım ediyoruz. Paspasını atıp çıkıyoruz odanın. İnce temizliğindeyiz yani anlayacağınız. İnce temizlikten sonra da artık bittiğinde, komple bittiğinde şeye başlayacağız.
Yataklara. Yani yatakları yapmaya başlayacağız. Okey gibi aynı şekilde yeni misafirimizi ayarlayacağız. Büyük ihtimalle otel bayramdan sonra açılacak diye biliyorum. Yani kaçı bayram tam bilmiyorum da. İşte bayram biter öyle açılır diye düşünüyoruz. Bilmiyorum, herkes şu an bir şey söylüyor da kesin bir şey.
21'i mi 23'ü mü öyle bir şey herhalde bana.
İşte 26'sı 27'si gibi açılacakmış herhalde otelde.
24'ü diyorlar ama. Aynen bayramdan sonra denk geliyor.
26'sını diye duydum ben de. Evet. Öyle yani. <clears throat> Ben de çok az kısacık bir shower odası, shower mı diyorlardı ya? Bir şey odası çektim sizlere.
Şu.
Daha doğrusu anneme çektiydim. Annem görsün odayı diye. Hani biz gelmeden önce odayı hazırlamışlar misafirler için. Hani bu acentalar falan geliyor ya, misafir getiriyorlar. Onlara özel hazırlanılmış bir odayı 10 saniyelik bir şekilde çektim. Anneme göstermek adına onu da sizlerle şimdi paylaşacağım. Kısa ve öz, siz de görün. Sonra zaten daha ayrıntılı çekerim. Odada ve otelde bazı değişiklikler var canlar. Önceden bizim otelimizde terlik yoktu. Misafirlere hani odalarda terlik veriliyor ya. Bizde verilmiyordu. Artık şimdi terlik konulacak odalara. Yani oda terliği diyeyim böyle. Hani ne diyorlar, beyaz barış. Nasıl bir terlik oluyor? Beyaz plastik mi?
Kağıt, kağıt gibi bir şey.
Kağıt. Kağıttan gibi olan bir plastik terlik koyacağız artık. Ondan sonra odalarımızda vazo yoktu.
Tek kullanımlık ya.
Tek kullanımlık terlikler aynen. Vazo yoktu. Şöyle küçük bir vazo olacak. Böyle çiçek olacakmış. Ondan sonra kettle'ımız var zaten biliyorsunuz, kahve, çaydır. Onlar zaten sonradan vardı. Onlar yine aynı şekilde konulacak. Ondan sonra banyoda hiçbir şey yoktu. Sadece sıvı sabun ve bu sabunların takılan yere şampuan da ayrıca banyo bölümünde de şampuan vardı. Bu kadardı. Şimdi tepsi konulacakmış. Tepsinin üstüne şampuan, <clears throat> saç kremi, cilt bakım diye bir krem var. Makyaj pamuğu, kulak çubuğu falan onlar konulacak. Bu sefer onların hiçbiri yoktu. Onlar konulacak. Ondan sonra mini barımızda da, otelin mini barında da sadece su vardı. Canlarım, 1,5 litrelik su vardı. Sadece başka hiçbir şey yoktu mini barda. Şimdi bu sezon mini barımızda yine aynı şekilde 1,5 litrelik su, 1 litrelik Coca-Cola, 2 adet maden suyu, 2 adet de meyve suyu konulacak canlarım. Tabii bu kişi sayısına da çoğaltılacak. Hani şimdi ben 2 kişilik odaları söylüyorum sizlere ki 4 kişilik odalarda 2 tane maden suyu dedim ya, işte 4 maden suyu, 4 meyve suyu, işte 2 kola gibi olacak.
Böyle bir değişiklikler olacak. Bizim de işimize yaradı. Katta çalışanlar var mı bilmiyorum ama aranızda yoktur büyük ihtimalle de. Hani neden işimize yaradı? Şimdi biz de illaki içeriz onlardan. Bize de serbest olduğu için. Mesela su koyuyoruz odalara. Kendimiz su içmiyor muyuz? İçiyoruz. Onlardan da aynı şekilde ne bileyim meyve suyundan falan içilir yani. Öyle canlarım, şimdi size kısa olarak onu göstereyim. Ondan sonra halılarımız değişti. Önceki halılarımızı hatırlıyorsunuz zaten. Sizin bile kafanız dönüyordu videoda ben çekerken, siz izlerken. Onlar da değişti. Onun da sadece resmi var bu arada bende. Onu da koyacağım buraya. Görün bakalım nasıl.
Aç Hakimeciğim. Gitme kız. Elbise kadar. Elektriği tutuyor. Buralar nasıl yanıyor?
Evet canlarım, dediğim odayı gördünüz. Azıcık da olsa, kısa da olsa anladınız benim anlatmak istediklerimi. Aynı şekilde halının resmini de gördünüz. Yorumlarınızı da merak ediyorum canlarım. Bol bol yorum yapın. İnşallah beni birazcık motive ederseniz video çekmeye de çalışacağım elimden geldiği kadar. Birazcık da size enerjimi de yansıtmaya çalıştım. Aslında bir o kadar da çok yorgunum. Yani ne ayaklarımda derman kaldı, ne ellerimde derman kaldı. Ama sanki hiç yorulmamışçasına bir açılış yapayım, bir konuşma yapayım dedim sizlere. Sizleri ben de çok özledim bu arada. Otel açılsın, bir sezon başlasın, ne bileyim bir misafirler gelsin. O zaman daha iyi video çekiyorum yani. Şimdi kalabalık çalıştığımız için, tek çalışmadığımdan dolayı yanımda da birileri olunca ben video çekemiyorum açıkçası. O yüzden böyle yani, ama çekmeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Sizin de vaktinizi çaldım. Kusura bakmayın canlarım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.